Biz şimdi Kars'ta, Türkiye'de şu anda 8 tane yeni gelişen spor olan buz sporlarında şu anda yaklaşık 280 tane öğrencimiz, hocamız Gülçin hocamız var, short track. Sürat pateni yapıyoruz şu anda. 6 ayda görmüş olduğunuz çocuklarımız 6 ay süreci içerisinde çok ciddi bir safhaya geldiler. Şimdi çabamız bu. İlke bu çocuklar için gelecekte, ileriki dönemlerde bunlara bir şeyler yapma gayreti, bir şeyler katma gayreti. Çocuklarımız çok gayretli. Bir de şu var tabii ki bu Doğu Anadolu bölgesinin çocukların geninde var sanki böyle bir şey. Yani çok yetenekliler burada. Buzun üstünde hani genel anlamda. Bu da bize çok şey kattı tabii ister istemez. Hem memleketimize hem çocuklarımıza, işte devletimize tabii ki bundan önce Gençlik Spor Bakanımıza bu konuda çok çok teşekkür ediyoruz. Yani bize bu imkanları sağladığı için devletimize gerçekten çok çok devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Bunun dışında İşte kısmet olursa önümüzde test yarışmalarımız var. Test yarışmalarımızdan sonra Kocaeli'de 25 Şubat'ta Türkiye Federasyon Kupası şampiyonamız var. Şu anda çocuklarımızı ona hazırlıyoruz. Tabii ki kısmet olursa dereceyle dönmeyi düşünüyoruz. Ama tabii zamanımız çok kısa bir zaman. Yani 6 ayda bu görmüş olduğunuz çocukların şu kayma süreçleri 6 aylık bir süre içerisinde oldu. Yaptığımız şu anda Kars'ta yeni bu olacak, ilk olacak. İnşallah çok güzel şeyler olacak diye düşünüyoruz. Umudumuz o, gayemiz o, çabamız o. Şu anda doğal buz üzerinde yani tabii doğal buzla bizim yaptığımız yapay buz hemen hemen orada pek fark yok ama tabii ki burası daha yapay buza göre daha sert, daha güzel, daha düzgün. Fakat şu var tabii, buzun üzerindeki bu katmanlar, pütürler biraz da etkilemiş olsa da ama şu var tabii ki çocuklarda pek etki etmiyor. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz, bir sıkıntımız yok. Çok güzel bir gördüğünüz gibi çalışmalarımız iyi gidiyor. İnşallah beklentimiz bu çocukların gelecekte Avrupa, Türkiye'de işte Türkiye'yi temsil etmeleri. Amacımız bu, gayemiz bu. İnşallah güzel şeyler olacak.
Yani hava olarak şu anda biraz sert olsa da iyi. Buz olarak da biraz daha bizim normalde tesisimizde kaydığımız buza göre daha da sert, daha da kalın bir buz. O yüzden çocukların bacaklarını bir tık daha yorabiliyor. Ama şu anda çok iyi, çok eminim şu anda bir Türkiye şampiyonamız var önümüzde 24-25 Şubat arasında. Orada bir madalya inşallah ümit ediyoruz.
Çıldır Gölü'nde kaymak çok güzel bir duygu. Hayatımda ilk defa yaşadım. Kocaman bir alan var, yani kayabileceğimiz hiçbir sınır yok. Gayet güzel bence.
Güzel hissettiriyor aslında. Serin hava hem ortam da güzel, eğlenceli. Vakit güzel geçiyor.